Anne ben geldim, üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Çoktan paralandı ördüğün kazak, üzerinde yeşil nakışları olan. Anne ben geldim, yoruldum artık her yol ağzında kendime rastlamaktan, hep acılı, sarhoş ve sarsak şiirler çarpıştıran bir adam. Kurumuş kuyunun suyu, incirin sütü çoktan çekilmiş. Bir zamanlar dünya sandım bahçeyi, ayrık otları, dikenler bürümüş. Kapıdaki çıngırak kararmış nemden. At nalı ve sarımsak duruyor aynı. Oğlum, mektup yaz diyen sesin hala kulaklarımda. Anne ben geldim. Ağdaki balık, bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu hala başımı koyacak? Anne ben geldim. Oğlun hayırsızım.